Fenerbahçe'nin yeni transferi Marco Asensio'nun hayat hikayesi filmlere konu olacak türden. Annesinin kaybıyla futbolu bırakma noktasına gelen Asensio çok zor günler yaşadı. Asensio'nun en unutamadığı ansa annesiyle birlikte Mallorca'da bir yürüyüş sırasında yaşandı. Anne oğul yat limanında yürürken görkemli bir yat görüp önünde fotoğraf çektirmeye karar verdi. İlginçtir, yatın sahibi Real Madrid Başkanı Perez'di. Ve yine çok ilginçtir ki o fotoğraf çekilirken teknenin içinde olan Perez'e annesi şöyle sesledi: "Bu benim oğlum Marco, bir gün Real Madrid'de oynayacak." Ancak annesi oğlunun imzasını göremedi. İmza gününde annesini anan Asensio gözyaşlarını tutamadı. Küçük yaşlardan itibaren ayak bileğinde ve dizlerinde dayanılmaz ağrılar çeken Asensio sürekli doktor kontrollerine gitmek zorunda kaldı. Ailesinin durumu yetmediği için hayatı daha da zordu. iki bin on birde annesini kaybetti. İki zorlu yılın ardından iki bin on üçte Mallorca ile yeniden futbola döndü. iki bin on beşte Real'e imza attı. iki bin on dokuzda büyük bir sakatlık yaşayan Asensio bir daha topa dokunamayacağını bile düşündü. Ancak önce P S G ardından Aston Villa performanslarıyla yeniden kendini hatırlattı. Şimdi Fenerbahçe ile yeni bir dönemin kapılarını açmak istiyor.